İki tane çok farklı yarı e, izledik. İlk yarı tamamen bizim kontrolümüzde olan, e, bizim pozisyonlar bulduğumuz, tamamen oyunun kontrolünü eline al, elimize aldığımız bir ilk yarı. Golü de bulduk, öne geçtik. Bu bizi umutlandırdı tabii. İkinci yarı tamamen Beşiktaş'ın kontrolünde olan, onların daha iyi oynadığı, e, onların ayakta daha sağlam durduğu, e, daha güçlü kaldığı bir ikinci yarı onlar adına skoru getirdi. E, iki tane savunma arkasına topla yediğimiz goller, e, Türkiye Kupası'na bugün veda etmek zorunda kaldık. Beşiktaş'a başarılar diliyorum bundan sonraki e, maçlarında. Biz e, kadro itibariyle iki kupaya çok oynayacak bir kadro yapısına sahip değiliz. Öncelikle onu söyleyeyim. E, transferimiz kapalı. Oyuncu alma konusunda artık e, o dönemi kapattık. Elimizdeki mevcut kadroyla ligde e, gelebileceğimiz en iyi yere gelmeye çalışacağız Antalyaspor olarak e, bundan sonraki süreçte. Çok yoruldular oyunun sonlarında oyuncular. Sürekli aynı kadrolarla oynuyoruz. dört beş gün evvel bir Fenerbahçe'yle de ağır bir maç oynadık. Bu maçın da yorgunluk etkisi son bölümde çok belli oldu oyuncularda. Ve e, veda etmemize sebep oldu Türkiye Kupası'na. İnşallah artık bundan sonraki senelerde Türkiye Kupası'na e, daha farklı şekilde bakarız diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum herkese.